Evet, hepinize tekrardan merhaba. Türk Dili ve Edebiyatı 1. ünite devam ediyoruz. Edebiyatın güzel sanatlar içerisindeki yeri. Güzel sanatları diğer eserlerden ayıran en önemli özellik insanda coşku ve estetik haz uyandırmasıdır. Güzel sanatlarda sınıflandırma yapılırken genellikle kullandıkları malzemeye göre bir sınıflandırma yapılır. Edebiyat ise kullandığı malzemenin kelime ve dil olması bakımından bu birçok güzel sanattan ayrılır. Şimdi baktığımız zaman güzel sanatlara gençler 3 şekilde sınıflandırma olmuş. İşitsel sanatlar, edebiyat ve müziktir. Görsel, plastik sanatlar ise mimari, heykel, resim ve hat sanatıdır. Dramatik sanatlar ise tiyatro, dans, sinema, bale ve opera sanatıdır. Tabi bunlar daha da arttırılabilir ama güzel sanatların sınıflandırılması bu şekildedir. Gördüğünüz gibi. Sonra gelelim metinlerin sınıflandırılmasına. Bilim ve edebiyatın gelişmesi buna bağlı olarak da farklı alanlarda farklı metinlerin yazılmasına neden olmuştur. Bu nedenle de metinler kendi arasında sınıflandırılır. Yani edebi metinler ve öğretici metinler birbirinden farklıdır. Şimdi bunları birbiriyle karşılaştıralım. Yani bir metin, hani biz metni önce edebi ve öğretici metin diye birbirinden ayırırız. Daha sonra işte öğretici edebi metinler de kendi arasında ayrılır. Şimdi edebi metinlerde daha çok kurgulama vardır. Gerçekler kurgulanarak anlatılır. Öğretici metinlerde ise gerçekler yorumlanmadan aktarılır. Yani nesneldir. Onun dışında edebi metinlerde çeşitli duyguları yaşatmak, okuyucuya edebi zevk sunma amacı güdülür. Öğretici metinlerde ise unutmayın bilgi verme amacı vardır. Edebi metinlerde üslup kaygısı varken öğretici metinlerde üslup kaygısı yoktur. Daha sade bir dil kullanılır. Edebi metinlerde ise dil daha süslüdür. Onun dışında edebi metinlerde nesnellik ve bilimsellik değil, öznellik hakimdir gençler. Öğretici metinlerde ise daha çok nesnellik hakimdir. Tarafsız bir şekilde anlatması gerekir öğretici metinlerin. Edebi metinlerde kelimeleri biz mecaz anlamlarıyla kullanabiliriz. Ama öğretici metinlerde kelimeler mecaz anlamlarıyla kullanılmaz. Gerçek ve ilk anlamlarıyla kullanılır. Edebi metin dediğimiz bizim edebiyat dersinde göreceğimiz masal, destan, roman, hikaye, şiir gibi türlerdir. Öğretici metinler ise daha çok tarihi, felsefi, bilimsel metinler ya da işte makaleler olarak karşımıza çıkmaktadır.
Mesela burada bakalım sınıflandırmaya. Metinlerin sınıflandırılması demişiz. Mesela sözlü anlatım ve yazılı anlatım diye metinler sınıflandırılıyor. İşte sözlü anlatımda münazara, söyle, panel var. Yazılı anlatımda ise edebi ve öğretici metinler var. Edebi metinler de kendi arasında ikiye sınıflandırılmıştır. Olay çevresinde oluşanlar, coşku ve heyecanı dile getirenler. Coşku ve heyecanı dile getiren metin dediğimiz zaman şiir. Olay çevresinde oluşanlar ise göstermeye bağlı ve anlatmaya bağlı olarak ikiye ayrılmıştır. Göstermeye bağlı dediğimiz tiyatrodur gençler. İşte geleneksel tiyatro, modern tiyatro, karagöz, meddah, trajedi, komedidir. Anlatmaya bağlı metinler ise daha çok fable, masal, hikaye, roman, halk hikayesidir. Öğretici metinler de kendi arasında ikiye ayrılır. İşte kişisel hayatı konu alanlar, mektup, günlük, anı, bir de gazete çevresinde gelişenler vardır. Eleştiri, makale, deneme, fıkra, haber yazısı gibi. Bunun dışında metinlerin sınıflandırılmasından sonra iletişimin süreci ve iletişimin öğeleri var gençler. Şimdi biz günlük hayatta hepimiz iletişim kuruyoruz. Ve bu iletişimi kurduğumuz zaman da mutlaka bir gönderici alıcı ilişkisi oluyor. Dikkat edersen öğretmen öğrenci ilişkisine bakalım. Öğretmen ne yapıyor? Öğrenciye bir mesaj gönderiyor. Bunu neyle gönderiyor? Kanal aracılığıyla gönderiyor. Bakın öğretmen burada gönderici, öğrenci ise alıcı olmaktadır. Öğrencinin verdiği cevap daha sonra ne olacaktır gençler? Bir dönüt olacaktır. Öğretmen bir mesaj gönderir. Bunu neyle? Kanal aracılığıyla. Mesela bakalım iletişimin öğelerinde neler varmış. Gönderici kaynak. Yani duygu, düşünce ve isteklerin aktarılmasında iletiyi hazırlayan, iletişimi başlatan kişidir gençler. Alıcı kodlanmış iletiyi alan ve ona geri dönüt veren kişidir. Mesaj gönderici ile alıcı arasındaki duygu, düşünce ve isteklerdir. Bakın kanal gönderici ile alıcının arasındaki iletinin gönderilme şeklidir. Mesela yazıyla yazıyı bir kanal olarak kullanabilirsiniz. Sözlü ya da sözlü şekilde gönderebilirsiniz. Geri bildirim alıcının göndericiye verdiği cevap dönüttür, geri bildirimdir. Kod ise şifredir. Hani bizim kullandığımız dil Türkçe. Bizim kullandığımız kod her zaman Türkçedir. Bağlam ise iletişimin gerçekleştiği yerdir gençler. Evet. İletişimin öğeleri de bu kadardı. Yine sorularınız olursa bunları yorum olarak yazabilirsiniz. Hepinize iyi günler.